Selamünaleyküm. 27.03.2024. Vazgeçilmez sarmiçim malzemelerini aldık şu anda Altınözü Çarşamba Pazarı. Ve Hacı abimiz karşımızda. Evet, Hacı abiden taze soğan aldık 15 lira. Kırmızı lahana aldık. Kilosu ne kadar abi? Evet. Evet, ıspanak aldık Hacı abiden. Kilosu 20 lira. Limon var. Havuç var. Havucun kilosu 15 lira. Marul 20 lira. Evet Hacı abi, halkına ne diyeceksin? Limon 10 lira. Evet Hacı abi. Altınözü halkına ne dersin abi?
Altınöz halkına saygılarımı sunuyorum.
Eyvallah abi. Ben de şunu söylemek istiyorum. Tüm Altınözü halkını Hacı abinin yanında bekliyoruz. Yeşillik için.
Baş tacı.
Eyvallah.
Şeref versin.
Eyvallah abi. Evet, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Evet ve Şenol abimiz saygıdeğer. Şu anda sarmışça malzemesi almış o da. Domatesler 25 lira. Patlıcan 40 lira. Elmalar, muzlar, çilekler. Evet, salatalık 35 lira. Şu anda alalım. Evet, Antakya'nın simitleri. Zahter, yumurtalar, mantar, taze soğan. Evet, çilekler.
Bugün çilekte indirim var 80 lira.
Muzlar. Evet arkadaşlar, şu anda çileğin kilosu 80 liraymış. İndirim varmış yerli çilek.
80 lira. 90 TL.
Evet, şöyle göstereyim size çilekleri. Yani güzel görünüyor.
Doğal, yerli.
Anlatmaya gerek yok. Evet, abimiz kendisi söylesin.
Doğal, yerli.
Doğal yerli çilekler kilosu 80 lira.
Aynen öyle.
Eyvallah. Ben de ıspanaklar. Şimdi marul, maydanozlar. Hacı abi bize müsaade.
Baş tacısın.
Eyvallah. Sana kolay gelsin.
Allah'a emanet.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, şu anda videoyu bitiriyoruz. Eyvallah. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.